Rıfkı'yı da Hı. al. Bu ne lan? İşte. Nasıl? Ay. Ay. Şunları da şimdilik salona koy. Ben müsait bir yer bulurum bunları. Bitmedi mi? İşte giysileri bitti. Bir tek kitaplarını toplayacağım şimdi. siz böyle rahat iş yapıyorsunuz da Defne'ye sordunuz mu acaba? Pardon da neyi? Evden çıkmayı isteyip istemediğini canım. Yo. Yo. Ya. Hayır gerçi ben buna niye böyle şaşırdım ki değil mi? <laughs> Çünkü bana da fikrimi sormadın sen hatırladığım kadarıyla. Böyle beni sırtladın aldın bu eve getirdin. Ben sana niye fikrini soracağım be? Sen benim karım değil misin? O imzayı atmadın mı? Attın, bastın mi? Bastın, bitti. Hmm, evet, yedim öyle bir halt. Ben halt halt anlamam. Bundan sonra kocan Çınar Barutçu nereye? Karısı Yeşim Barutçu oraya. Neymiş ya? Ay niyeymiş, niyeymiş? Ben Rıfkı mıyım ben? Zilli, rev etme. Ha git içeride bu Ulu'ya yardım et. Sen de bu evin gelinosun artık. Yok yok yok, bu böyle, bu böyle bir kabus. Tamam mı? Ben birazdan böyle kanter içinde uyanacağım. Aa, bir bakmışım, kendi yatağımdayım. Yok, hiç öyle hayal etme. Ha ben de aylardır o kabustan uyanıp senin bizim gelinimiz olmadığını hayal ediyorum ama olmayı. Oh Aa! Süreyya dede, kim önümden? Bana torunumu verin? Ay, hay işte böyle bir şey görmemişim. Kız gideli hani olmuş aklı başına yeni gelmiş Boruin. Hanım, hanım. Tepemi attırma, sonra çok fena olur. Ay ama ne kadar da çok korktum. Ay öyle Kadın bir sus. Susmam. Al torununu götür, benim torunumu geri ver. Yeşim, hazırlan hemen kızım, gidiyoruz. Aa! Nereye? Götüremezsin karımı yeşmiş işbire götüremezsin. Süreya dedem, o benim nikahlı karım. Öyle mi? Onun için mi kaçırdın kızımı? İnsan nikahlı karısını kaçırır mı hiç? Ya vallahi öyle deme. Nasıl mutluyuz belli değil. Yemin ediyorum. Öyle saadet dolu bir yuvamız var ki Süreya dede. Nasıl mutluyuz belli değil. Nasıl mutluyuz karıcığım? Söylesene Yeşim dedene, nasıl mutlu olduğumuzu söylesene. Bu çok mutluyuz. Söylesene dedene kızım, hadi. Hiç de değil. Sabah akşam ağlayın. Sus! Öyle mi kızım? ağlıyorum? Hay ya ağlay ya da kavga edeyi uşakla. Büyük aras al kızını götür. Cici de bul benim torunumu geri ver. Ha bir daha da görüşmeyelim. Hadi hazırlan kızım gidiyoruz. Niye? Çünkü ben kocamla çok mutluyum dedem. O yüzden hiçbir yere gitmiyorum. Hatta şöyle yapalım. Sen otur. Biz sana bir kahve yapalım. Ay be! Emin misin kızım? E dur Ha şaşkınlıktan ne dediğini bilmey. Al kızını götür. Yeşim, ne diyor bu kadın? Asıl o şaşkınlıktan ne dediğini bilmiyor. <laughs> Babaannem ya! Biliyor musun? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben de zaten hiçbir yere bırakmıyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.